Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün dedemin köy için aldığı Bosch A F S yirmi üç otuz yedi markalı çim biçme makinesini inceleyeceğiz. Evet. Dede ne diyorsun bu durumla ilgili?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Başta aç bakayım.
Açıyoruz Allah'ın izniyle. Abone olun bu arada. Ha. Değil mi? Ama Yaşar bunu yan bağlamak. Wow.
Açalım.
Açılmıyor lan.
Açalım açalım.
Ya işte bu kadar, dur. Çek içini çek. Bizi niye çek?
Evet. Şu hmm,
İçini çek. Baba içini çek.
kitapçıklarını alalım değil mi?
Of maşallah bak. Şimdi teker teker inceleyelim. Bu böyle çek beni. Böyle takmak için falan. Güzel gayet.
Herhalde evet.
Vereyim de ben.
Çim biçerken takıyorsun değil mi bunu?
Evet.
Hmm.
Dur, bu en son.
Evet.
Burada Allah
Ağırmış bayağı.
Bu tutacağı açalım.
Parçalarını.
Dede sen bunu Koçtaş'tan aldın.
Koçtaş'tan aldık.
Ee, ha. Evet. İşte bir şey var. <laughs> Tutmak için falan herhalde.
Takın, takınca göreceğiz değil mi?
Bu çeşitli parçalar falan enterbiler.
Parçaları, evet.
Burada bunu böyle tutmak için bir şey var.
Evet.
Tutmaca işte öyle bir şey var.
Hmm.
Bunu patlatırız sonra. E, bu çok ağır. Tamam.
Çıkaralım.
Bu o büyükmüş bu lan. Oh shit.
Evet.
Ya, sarı dolar ya.
Şöyle çıkaralım bakalım.
Aa, şimdi çek.
Şurada dursun. Laylonundan çıkaralım.
Oh my god man. Too good too.
Evet.
Really nice. Ama kablosu kısaymış.
Kablo kısaymış ama şeye takılacak tabii.
Neye?
Değil mi? Uzatma kullanılacak.
Yok, çekince çıkıyordur onun kablosu belki.
Öyle mi acaba? Yok.
Çıkmıyor mu?
Yok, çıkmıyor.
Ya hallederiz bunu ya yavaş.
Çıkmıyor.
Hmm, tamam.
Ya bir şekilde halledilir. Güzel.
Buna uzatma kullanılacak demek ki. Şimdi ne yapıyoruz?
Dur dede, ilk önce tüm parçaları çıkaralım.
Şunu mu? Parçalarını çıkaralım. Millet
Bu şey. Bunun ne olduğunu anladım. Abi meyve bıçağı geçirmişsin. Olmuyor. Mandalina kesmiyor.
Burada işte korumalık var böyle. Şurası.
O bence zemine geliyor.
Bu tarafı en son. Evet.
O aş biliyor.
Bıçağın olduğu yer herhalde.
Zemin, zemine geliyor.
Vidaları var bunda da kaybetme.
Şunlar takılacak malzemeler.
Sonra oh, bu ne lan böyle? Bildiğin bu Barbie.
<laughs>
Evet, bu. Bu uç kısmı. Deniz Bey.
Babaanne terlik attı alttan.
Bu var ya, sandığım kadarıyla bu uç kısmı.
Bu en alt, orada zaten şeyi de var.
En alt.
İpi.
Bu ön alt şuraya takılacak şöylece.
Dede dur dede.
Değil mi?
Onun kullanma kılavuzu vardı.
Bak bak şöyle Deniz mi?
Dede dur dede. O bak bu tehlikeli bir parça.
O bıçak.
Ha, bıçağı o.
O en son takılacak bıçak.
Sen elini sürme ona babacığım.
Bunu kesmem elimi, çocuk muyum ben?
Basit ya.
Açma açma.
Açacağım.
Aç aç.
Aç abi.
Açacağım.
Aç. Aç.
Dikkatli ol.
Görelim bakalım bıçağı.
Wow. Bir keskinlik ki bu. Ama koruması var onda.
Keskindir o.
Hmm.
Koruması var, koruması.
Tabii var.
Bak bak.
Hmm. Bıçak.
Açsan. Oh. Wow.
Keskindir o. Dikkat et. Onu hiç onu kurcalamayın.
Bunlar kesin.
Yo değil.
Bak bu şöyle takılıyor herhalde.
Balta gibi.
Hı.
Deniz. Bak.
Sert vurursan sonra.
O sert bitkileri kesmek için bence.
Bak bak şurada şey var ya.
Wow.
<laughs> Ninja.
<laughs>
Ninja bıçağı.
Hastayım ben. Geçmiş olsun değil.
Şurayı bak buraya bak.
Her like bir geçmiş olsun.
Nasıl takıyoruz bak şuraya. Gördün mü?
Bu buraya mı takılıyor?
Yok yok. Bu buraya bak.
O oraya, tamam, onun öyle değil.
Hı. Bir dakika. Şu da sıkış, sıkıştırması. Gördün mü bak. Şu. Şu.
Bunun vidası yok.
Şu.
Ne yapalım?
Tuttu.
Bu şey mi?
Bununla sıkıştırıyorsun bunu. Deniz bak bak.
O anahtarı vidaları takmak için.
Ha, torun çekici işte bu.
Hmm.
Ha bak.
Şurayı.
Tornavida göndermişler. Tak ucuna.
Hı hı.
O şuraya bak. Şuraya takıyorsun birini.
Hayır bu tornavida dede.
Tabii. Tornavida açmak, bu açıp kapatmak için de. Şu mu acaba şuranınki?
İşte. Bu işte bunu sıkıştırmak için yapılmış mükemmel, çok gerekli bir vida.
Bu da bu geliyor. Bu acaba bu, ha, bu tutmak için bak bak.
Nere şurada? Nereye kur? O tutacak onu başta şey yaptık ya.
Tamam.
Şuradan bakalım kurban olayım, sen ne kendini yoruyorsun ya.
Bunu şöyle takıyoruz Deniz Bey bak bak. Deniz Bey.
Dede niye kendini yoruyorsun ki?
Yormuyorum bak.
Hiçbir şey anlamadım.
Monte edelim dedim.
O vida mı dede?
Bu buranın değil mi? Bakayım şöyle olmuyor mu?
Uf maşallah büyükmüş. Ama açtın mı?
Devam, devam ediyoruz.
Açtım. Tamam.
Devam ediyoruz. Kamera bozuk şey oldu bir şey.
Kamerada bir netlik sorunu vardı.
Hmm.
Ne Türkçe? Evet bak.
Evet, bu alt kısım içinmiş. Burada değil.
Evet, alt kısmı için. Ben anladım da bu buranın sıkıştırmıyoruz.
Dayı biz bunu nasıl yapacağız? Sen bana bunu anlat. Anlat bir.
Evet.
Ya polişkiye geçti. Polişki ne?
Bu ürünü kaç liraya aldınız?
Çok pahalı. Çok çok ucuz ya ekonomi.
Ne kadar Deniz Bey?
Ee, kaç lira dedi? iki bin beş yüz mü?
Şekli var mı? Şurada var bak. Şunu, şunu da izah ediyor Deniz.
iki bin beş yüz mü?
iki bin beş yüz dedi.
Evet, iki bin beş yüz.
Hele bana iki bin beş yüz verseydin ben olurdum. <laughs> Şimdi uğraşma makinesi.
Bak şurada kurulumu var, sen bak anlarsın.
Ya bu şey jileti takmak için.
Ha, öbür tarafı. Diğer tarafı.
Bu da jilet. Buraya diyor ki ne haliniz varsa görün, kendiniz yapın diyor.
Bunu değil mi?
Bu taraf bir, ben sadece diyor jilete yardım ederim diyor.
Diyor.
Başka bir şey yapmam diyor.
Evet. O zaman
Kendi başımızın çaresine bakacağız.
bu tutmak için değil mi?
O tutmak için. Bunun burada vidası vardı dede.
Şu bir orada ha, vardı şurada.
Nerede?
Bu. Tabi bunu nereye monte edeceğiz? Şuna herhalde. Alttan.
Bu ne ki?
Değil mi?
Bunun da vidası yok.
Bak bak şöyle.
Dede bunun vidası yok.
Ama bu şeye geçecek ya koç.
Dede alttan olur mu? Kurban olayım ya.
Hı?
Bu üstte doğru olmaz mı?
Birbirine.
Böyle.
Öyle mi? Olabilir.
Ya böyle sorsun ya minigun gibi.
Olabilir. Hı hı.
Tövbe estağfurullah, bu nedir ya? Bir dakika dede.
Görüyor musun?
Ya bunu koymadan nasıl geçireceğim?
Ha.
Kurban olayım.
Evet.
Dur şunu çıkaralım. Bıçak yok.
Kullanım kılavuzuna bakmazsak yapamayacağız biz.
O kullanım kılavuzu yok ki.
Hı? Nasıl yok?
Yok ki. Şu an boşu şikayet etsek kâr değil.
Hı.
üç bin lira para verseler.
Bak kullanma kılavuzu şurada bak.
Yok, ben baktım hepsine.
Ha burada.
Şunda bak altta.
Şekli olarak şunda var da.
Yok yok, o yasakları yasakları anlatıyor dayı, ben baktım, sen gördün mü?
Garanti belgesi mi o?
Nasıl kamera? Dostum bu açılmıyor. Yes sir. Oldu.
Hı, açıldı.
Bunda bir tane şey var.
Vida mı var?
Ya.
Pul var, vida var. Pul var sadece. Bir de şu var.
O ne için ki? Ver bir ona. Onu da ver.
O değil.
Aa. Alakası bile yok. Aslında olabilir ya.
Şu neydi? Peki bu nerenin?
O alt taraf için o.
Alt tarafı.
Öyle.
Acaba bu buranın mı?
Ne de olmuyor bence.
Buranın.
Girmiyor. Bu ne? Ha, bu asma ipi için mi? Bu asma ipi için mi acaba?
Ha, asma ip için de. Bu nasıl olacak peki?
Ama bunu nasıl geçireceğiz?
Acaba?
El bismillah. Allahu Ekber.
Yok.
Oh, yok yok.
Buranın değil mi ya?
Ben...
Üstte kalıyor. Buna göre. Şöyle döndürelim. Şöyle. Döndürelim. Şunu şöyle takıyorsun.
Oldu mu dedem?
Yani Deniz, bunu buraya mı takacağız şimdi?
Evet dedi. Bunu buraya çekeceğiz.
Peki takalım. Hmm, tam oturacak.
Bak tam benim sağımda oldu.
Evet, vidasını tak.
Ama ne taraftan?
Bir taraftan şu, heh. Bu uzunu tak bir taraftan.
Bence buradan takacağız.
Hı, güzel. Pul koymadık ama.
Onunla pul ister mi?
Tabii pul.
Pullayalım. Buradan çıktı ya bu.
Hmm.
Tamam.
Pul ve vida. Şu mu acaba onun diğer tarafı da Deniz?
Bir bakalım.
Acaba bu mu? Bir baksana.
Koy bunu. Ver bir.
O çok mu boş geldi?
Öyle mi?
Yok, o değil herhalde.
Böyle mi? Yok bu bu bu. Bu mudur?
O değil yani.
Üf, boş ver. De biz bunu o zaman buraya nasıl takacağız? Tam yan koy. Öyle durmuyor dede.
O tamam da.
Ha, çevir. Ben ayarlayacağım onu.
Hmm.
Tam tersi. Çek.
Şu tarafına. Hı. Herhalde öyleydi. Aynen. Hmm.
Ya bu Z kuşağı çok akıllı ya.
Akıllı maşallah ya. Hmm.
Vallahi çok akıllı ya.
Z kuşağı işi biliyor. Bu da kol olarak hemen. Ha, evet. Hmm. Çevir çevir çevir.
Biraz
Çevir sen.
daha çevirelim mi?
Dedesi sen sık onu.
Hı. Bırak bakayım. Evet.
Ha, onu da tutmak için ayrıyeten.
Hmm, o da ayrıca.
İki, ikili tutmak. Tamam, fazla da zorlamayın.
Fazla zorlamayalım.
Tamam.
Oldu. Bak.
Hem buradan hem buradan.
Z kuşağı üç sıfır.
Hmm, tamam.
Zorlama baba. Ha.
O zaman ne yapıyor? Şöyle tutuyor. Değil mi? Tabii.
Evet.
Bayağı da ağırmış.
Böyle bir biçiyor çimi.
Daha devamı var mı? Bu kadar mı?
Bence bu kadar.
Bu kadar.
Bak.
Şu da bıçağı. Onu takmaya gerek yok.
Dede.
O da büyük büyük bit- bitkileri kesmek için bıçak.
Şu, şu öbür bıçak. Evet. Hmm.
Dur dur bir şey daha var, bir şey daha var, bir şey daha.
Hı. Ha, ne var? Buranın mı? Kilit.
Aa.
Ha şey e,
Hmm. Omuz, omuza takmak.
omuza takmak için aparat.
Oy, bu ne yapıyor ya?
Çanta aparatı gibi değil mi?
Nereden geçermiş?
Hı? Bu mu? Şuradan geçer. Bak bak Deniz.
Dur da dur bakayım.
Aha.
Deniz üstten. O kitlemek için.
Tabii ki de buradan.
Buradan.
<laughs> Çok düşündük.
Ha, bu kilit. Hı.
Aa harbi ki.
O kilit evet. Bisikletlerde de var ya öyle bir kilit sistemi.
Hı. Hı.
Bu da takıldı. Hah, o da omuza takmak için.
Bunu takıyorsun.
Dur şu jileti de bir yapalım mı?
Hı. Hı. Bunu, bunu omuza takıyorsun şöyle.
Hı? Ona gerek yok bence.
Deneyelim ya.
Şöyle.
Onu
Alıyorsun Deniz. Bak böyle.
bence onu buradan geçir.
Evet. Hı?
Çanta gibi.
Evet, buradan geçecek tamam da şimdilik o olur.
Şöyle geçir.
O,
Kısa kısa onu
Onu
o kısa.
açmak gerek.
uzatırız.
O uzayacak.
Tamam şimdi şunu takalım.
Evet.
Harbi.
Neyi takıyoruz şimdi? Bıçakla.
Bir de bunu deneyelim. Koruması var.
Onu, onu söküp takabiliriz.
Onu takman için o diğerini sökmen gerekiyor.
Hmm.
Tamam var burada. Bunu nasıl sökeceğiz?
Uzatılabiliyor bu. Evet. Şöyle.
Bir bakalım.
Bence hiç oynama babacığım, orası çok hassas.
Ya bir bakalım.
Onu deden halleder köyde.
Bıçağı hallederiz. O kolay da.
Ya bir bakalım ya.
Bıçak kısmını.
Sökmeyelim bıçağı. Niye diyeceğim?
Makasını yapasım var. Aha bak burada da çekince çıkıyor mu?
Baba oynamayın, bence bozarsınız.
Oynamıyorum. Tamam. Peki elektriğe takınca bu içten mi elektriği iletiyor bu şimdi?
Tabii. Şu an çalışır. Fişe taktığın zaman döner orası.
Evet.
O motor bak şurada düğmesi var.
Nerede? Motor orada. Elektriği içten mi alıyor o zaman?
İçten alıyor. Dü şu düğmeye bastığın zaman şu şurada ne acaba?
Kablosu mu var? Tamam.
Burada aparatları var.
Hmm.
Düğmeye basınca çalışıyor.
Evet, şurada düğme var, doğru. Şu kilit. Şurada.
Çalışıp çalışmadığına bakabilirsin baba.
Bakabiliriz ya.
Dur orayla oynamadan Deniz, deden denesin, denesin.
Dur bakıyor.
Sen
Şuraya takıp deneyebiliriz.
şöyle uzat oraya doğru baba. Ucu buraya gelsin.
Hı, oraya gel.
Kimse herkesten uzak olsun, tehlikeli.
Doğru.
Ha, uzat buraya doğru. Ha.
Hadi öldürme bizi dede. <laughs>
Şöyle.
Evet.
Bismillah. Kendimi korumaya alacağım.
Yetişecek mi fiş?
Bunlar şeyi takmak için ya, değil mi? Bıçağı takmak için.
Onlar bıçak aparatları baba.
Bıçak aparatı herhalde.
Hadi.
Tak fişi baba.
İşte bakayım da. Biraz eğri mi oldu? Bana mı öyle geldi? Yok.
Yok, bence güzel oldu.
Doğru. Bakayım.
Tak fişi.
İşte öyle kısa yapmışlar ki ya, bunu niye böyle yapmışlar?
Kısa olmuş.
Buna tekrar bir şey almamız lazım bizim. Üçlü.
Uzatma.
Yani.
Uzatma. Çünkü şunu şeyine takamayız o zaman. Gelecek oraya. Nasıl takacağız? Yerden takacağız. Sandalye itele bir tarafı. İtele, itele, itele. Ha, tamam. Hı. Oldu.
O düğmelerden biri çalıştırma düğmesi. Şu ne? Bak orada da düğme var baba.
Şunlar, bunlar iş değil.
Düğme değil mi onlar?
Vallahi.
Çalışmıyor.
Bence de. Hadi hayırlı olsun.
Ben öteye gelmedim.
Bir dakika dur dur dur. Çalıştı dede. Bayağı hava üflüyor da. Uf, Togg otomobili.
Evet.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Togg motorundan. Çok iyi.
Evet.
Hayırlı olsun, güle güle.
Güle güle kullan.
Kazasız belasız.
Evet. <laughs>
Yaşasın artık bir sistemde çim biçme var.
Bu kadar.